Sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Antalya'nın Kemer ilçesinden sesleniyoruz. Ev tekstil sektöründe faaliyet göstermekte olan Dila Hanım'la birlikteyiz. Şimdi kendisinden sektörüyle alakalı bilgileri almak üzere yanıma davet edeceğim. Hep birlikte izliyoruz.
Evet, mağazamız 11 yıldır faaliyet gösteriyor aktif bir şekilde. Mağazamızı annemiz ve babamız düğünden sonra bize siz çalıştırın, paranızı kazanın diyerekten burayı bize devrettiler. İşte yıllardır buradayız, çalışıyoruz.
Aslında 10 yıl çok da kısa bir süreç değil ki eşinizle birlikte bir nevi aslında aile işletmesiyiz. Yabancı yok aramızda çok fazla. Peki işletmemiz gerçekten ev tekstili denildiği anda kapsamlı bir işletme. Şu an baktığım kadarıyla da öyle. İzleyenlerimiz için buraya geldiğimizde bir müşteri olarak sizlerden ne gibi ürünler temin edebiliriz? Ürün çeşitliliğinizden, ürün yelpazenizden de bir takım bilgiler alalım Dila Hanım.
Mağazamızda nevresimlerden başlayıp da yorgan, yastık, havlu çeşitlerinden, ev dekorasyonu ürünlerinden her şeyi bulabilirsiniz.
Peki öncelikle bir kadın olarak ben size sorumu yönelteceğim. Çeyiz dizmek istediğimizde ev tekstiline dair sizlerden ne gibi ürünler temin edebiliyoruz? Ya da burada çeyize, ev tekstiline dair rağbet gören ürünleriniz, ön plana çıktığınız ürünleriniz hangileri?
Başta nevresim olmak üzere havlu çeşitlerimiz, yastık yorgan çeşitlerimiz, yani ev tekstiliyle ilgili her şeyi bizim mağazamızda bulabilirsiniz. Genç kızlarımız için önemli tabii ki de düğün esnasında mağazamıza gelip de her şeyi alabilirler. Gecelik çeşitlerimiz de çok güzel. Yani tavsiye ederiz. Buyurun, herkesi bekleriz.
Dila Hanım'a vermiş olduğu bilgiler için teşekkür ediyoruz. Şimdi daha detaylı bilgileri almak üzere Polat Bey'i yanıma davet ediyorum.
Şimdi şöyle başlayalım. Ev tekstil ne demek? Ev için her şey. Yani A'dan Z'ye. Paspasından alın, mutfak peçetesine doğru havlusu olsun, nevresim olsun, yastık, yorgan her şey var. Diyelim ki bir havlu istiyorsunuz, dükkanımıza uğradınız. Dükkanımızda pamuk çeşidi var, bambu çeşidi var. Ve bunlar kalitesine göre ayrılıyor. Biz özellikle öyle bir markalarla çalışmaya yani uğraşıyoruz ki alan müşteri hiçbir zaman zorlanmasın. Yani kalite ve fiyat şey uysun.
Ev tekstiline dair buraya geldiğimizde envai çeşit ürünle ve en kalitelileriyle zaten bizleri buluşturuyorsunuz. Bunun dışında çeyizimizden bahsetmiştik zaten. Yeni evlenenler, çeyiz düzenleyenler için sizin işletmenizde yapmış olduğunuz ayrı bir paketleme var mı? Ya da talep doğrultusunda çeyizi paket olarak almak isteyenlere yardımcı olabiliyor musunuz?
Her yeni evlenen için ürünlerimiz vardır. Hazır olan ürün var ve ayrıyeten herkesin kendine bir konsepti vardır. Diyelim ki beyaz renk istemiyor, siyah renk istiyor, kırmızı renk. Biz ona göre çeşit yapıyoruz.
Farklı ürünlerden bir konsept yapıyoruz. Birleştiriyoruz onları. O şekilde müşteriler için, gelen müşteri için daha kolay oluyor. Çünkü özellikle fabrikaların uyguladığı modeller standarttır. Biz o standartın biraz dışına çıkmaya çalışıyoruz. Hani kendi kafasındaki diyelim ki şu havluysa başka markanın nevresimle birleştiriyoruz. Öyle daha güzel oluyor ve biz onları uygulamaya çalışıyoruz.
Aslında özel günlerimizde bizlere eşlik eden sektörlerden bir tanesisiniz. Peki sizin sektörünüzde eminim ki bölgede çalışan birçok firmaya meslektaşınız vardır. Ben alışverişimi ev tekstil üzerine yapacak olacağım alışverişi neden sizin mağazanızdan yapmalıyım?
Evet, şimdi bizi genellikle neden tercih ediyorlar? Kaliteye çok önem veriyorum. Özellikle kendim ilk önce seçtiğim markalar hangi olursa olsun gidiyorum en kalitelisine. Yani ucuz olsun da bugün şey yapalım da fiyattan ama yarın yanalım yok. Güzel olsun, kaliteli olsun. Çünkü alışveriş yapan müşteri parasını bir kere harcıyor. Her gün harcamak istemiyor aynı ürün için. Ve o yüzden bize geliyorlar. Seçtikleri ürün güzel oluyor, çeşit farklı oluyor. Ve o ödedikleri ücretin karşılığını alıyorlar. Neyle? Aldığımız ürünle. Yani bizim dükkanımızda aldıkları üründe karşılığını alıyorlar.
Tabii ki de öncelikle kaliteden ödün vermeyerek diyoruz ama fiyat skalamız hakkında sizlerden biraz bilgi alalım. Her kesime ya da her bütçeye hitap etmeye çalışıyor muyuz işletmemizde?
Müşteri ayrımı yapmadan herkes kendi bütçesine göre ürün vardır. Yani pahalı ürün de var, daha uygun bütçeli ürünlerimiz var. Yani bu şekilde müşterilerimizi memnun bırakıyoruz. Yani kimse burada üzülerek bizim dükkanda ayrılmaya, yani gönlümüz hoş olmaz, öyle diyeyim size.
Peki sizlerden bu güzel hizmeti alabilmek adına sadece Kemer bölgesinde olmamız gerekli mi? Yoksa yurt dışına gönderimimiz var mı? Bunun dışında size ulaşmak istersek sizlere hangi sosyal medya platformlarından ulaşabiliriz?
Tabii ki ürünlerimizi her türlü alabilirsiniz. İlla ki dükkanımıza uğramak gerek yok. Instagram adresimize uğradığınız zaman Can Home Tekstil olarak geçiyor. Oraya yurt dışına olsun, Türkiye'nin herhangi bir şehri olsun fark etmiyor. Sipariş yapıyoruz. Ürün seçtiğiniz anda bunun kaç kilo olduğunu, kaç para tuttuğunu hepsini hesapladıktan sonra istediğimiz adrese gönderiyoruz. Yurt dışı olsun, Rusya, Amerika olsun, Almanya olsun fark etmiyor. Her yere ürünümüzü teslim ediyoruz. Kargolarla yani çalışıyoruz bayağı.
Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ediyoruz sizlere Polat Bey. Röportajımızı bitiriyoruz. Röportajımızı bitirmeden önce söylemek istediğiniz son bir iki cümleniz varsa onları alalım. Ardından da röportajımızı sonlandıralım.
Gerek yurt dışı olsun, gerek Türkiye olsun, verdiğimiz sosyal medya adreslerinden Instagram olsun ya da WhatsApp olsun ulaşabilir. İstediği zaman ulaşabilir seyircilerimiz.
Polat Bey ve Dila Hanım'a vermiş olduğu bilgiler için teşekkür ediyoruz. Sizler de ev tekstil alanında hizmet almak istiyorsanız verilen sosyal medya hesapları üzerinden kendilerine ulaşabilirsiniz. Bizler sizler için buraya gelip referans olmuş olduk diyoruz. Türkiye Anlat Bakalım programı kaldığı yerden başka bir durakta devam ediyor.